24 Kasım Öğretmenler Günü'nü okulumuz öğretmen ve öğrencilerinin hazırladığı muhteşem bir programla kutladık. Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir, diyen Başöğretmenimiz Atatürk ve tüm eğitim şehitlerimizi de bu vesileyle bir kez daha saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz.
Çocukluğumdan beri öğretmen olmak istedim. Peki sizce öğretmen nedir? Ben
Kutlama programı ve ardından düzenlenen kahvaltı etkinliği ile bir aile olduğumuzu hissettiren başta okul müdürümüz Atilla Karaman, tüm idareci arkadaşlarımız, emeği geçen öğretmen, öğrenci, diğer personelimiz ile Okul Aile Birliği Başkanımız Kerim Erim'e emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağlık, huzur ve başarılarla dolu nice öğretmenler gününe erişmek dileklerimizle. İyi ki öğretmeniz.